Merhaba çocuklar. Bu hafta size taşıtlar masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Üç tane taşıt varmış. Bir uçak, bir araba ve bir gemi. Hadi uçaktan başlayalım şimdi. Uçak kanatlarını açar, uçarmış bembeyaz bulutların üstünde. Araba ise gidermiş yolda run run run, düt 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 diye. Gemi, gemide sallanırmış masmavi denizde bir sağa, bir sağa, bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola böyle. Ama hiçbiri mutlu değilmiş olduğu yerde. Uçak böyle diyormuş. Of, çok sıkılıyorum burada. Her şey kalıyor çok aşağıda. Of, baksanıza arabalar, ağaçlar, çocuklar, bulutlar bile hep aşağıda. Çok yalnızım burada. Araba, araba da e, biraz sıkışmış. Rın rın rın, çok sıkışık bura. Ay, her yerde trafik, bir sürü araba. Ay, ben de şöyle rahat rahat gidebilseydim. Başka bir yerde olsaydım keşke. Gemi, gemi de biraz sıkılmış ıslanmaktan. Ah, bu ne böyle? Hep ıslak, hep ıslak. Yüzmek istemiyorum artık. Ay, ne olurdu şöyle kuru kuru bir yerlerde olsam. İstemiyorum artık, istemiyorum denizde olmak. Hiçbiri mutlu değil olduğu yerde. Başka birine dönüşmek, başka bir yerde olmak istiyorlarmış. Ve dilek dilemişler. Hadi biz de dileyelim mi şimdi? Kapatın gözleri. Başka birine dönüşmek, başka bir yerde olmak istiyoruz. Üç deyince şaşıralım mı birlikte? Bir, iki, üç. Bir anda dilekleri gerçekleşmiş işte. Araba uçağa dönüşmüş. Uçak gemi olmuş. Gemi ise araba olmuş. Hepsi bir anda çok mutlu olmuş. Bambaşka yerlerdeler şimdi. Araba uçak oldu ya. Hadi uçalım biz de. Oo, çok güzelmiş bura. Hiç başka uçak da yok yanımda. Oo, rahat rahat giderim şimdi. Oo, bulutlardayım, bulutlarda. <laughs> Uçak, uçakta gemi olmuştu, hatırladınız mı? O da suyun içinde balıklarla birlikteymiş. Wow, burası çok güzel. Bir sürü balık var yanımda. <laughs> Ne güzel de yüzüyorum böyle. Ya hiç yalnız değilim artık. Ne güzelmiş bura. Sağa, sola, sağa, sola. <laughs> Gemi, gemide araba oldu ya. Ay çok mutluymuş. Ah yaşasın, sonunda kuru kuru bir yerdeyim işte. La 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 la. Ay ne güzelmiş burası böyle. Bir sürü araba, çocuklar da yanımda. Ay kuru kuru gidiyorum işte. La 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 la. <laughs> Ama biraz zaman geçince hepsi özlemişler eski yerlerini. İlk önce gemi özlemiş deniz kokusunu. Hadi koklayın siz de.
Deniz kokusunu çok özledim. Ay balıklar, ay, denizde olmak ne güzelmiş. O kadar her şeyi özledim ki. Ay ıslanmayı bile hatta. Keşke denizde olsam yine. Ay denizi özledim ama. Araba, araba uçak oldu ya. İlk önce çocukları özledi tabii. Of, evet doğru. Burada rahatım. Sıkışık değilim ama baksanıza çocuklar burnumda tutuyorlar. Canım çocuklar. Keşke kendi yerimde olsaydım şimdi. O kadar özledim ki trafiği bile hatta. Sonra uçak gemi olmuştu ya. Biraz o da şikayetçi. Ah, evet burada sağa sola sağa sola gidip duruyorum. Balıklar yanımda evet ama ya özledim bulutları, gökyüzünde olmayı, yalnız olmayı bile hatta. Keşke gelmeseydik buraya. Kendi yerimizde olsaydık. En iyi gelen şey kendimiz olmak bize. Bunu anladık şimdi. Keşke dönüşsek yeniden kendi halimize. Ve yeniden dilek tutmuşlar. Kapatalım mı gözleri? Hadi dilek tutalım. Kendimiz olmak istiyoruz. Kendi halimizde, kendi yerimizde. Ve yine gerçek olmuş dilekleri. Üç deyince şaşıralım mı? Bir, iki, üç. Ha! Denize kavuşmuş gemi balıklarına, ıslaklığına başlamış yüzmeye. Oo, bir o yana, bir o yana. Araba kavuşmuş çocuklara. Sıkışık olsa da çocuklar yanında. Çok mutlu orada. <laughs> Ve uçakta gökyüzünde başlamış gönlünce gitmeye. Bulutlarda. Arada yine buluşmuşlar tabii. Gemi anlatmış balıkları, e, araba çocukları, uçakta bulutları ve arada birbirlerinin olduğu yere de gitmişler. Mesela e, bir yük uçağına binmiş araba çıkmış gökyüzüne yani. Evet, demişler ki biz yine arada buluşalım, böyle birbirimize anlatalım ama en iyi gelen şey kendimiz olmak. Bundan sakın vazgeçmeyelim. Masal da burada bitmiş işte. Hoşça kalın. Uçak uçar bembeyaz bulutlar üstünde. Araba gider yolda düt düt diye. Gemi ise masmavi denizin üstünde. Hiçbiri mutlu değil olduğu yerde. Olduğu yerde, olduğu yerde. Hiçbiri mutlu değil olduğu yerde.
Dilek tutmuşlar, gerçek olmuş işte. Hepsi dönüşmüş, hepsi farklı yerde. Özlemişler kendi yerleri nerede? Kendimiz olmak iyi gelir bize. İyi gelir bize, iyi gelir bize. Kendimiz olmak iyi gelir bize. Kimse mutlu değil olduğu yerde. Kendimiz olmak iyi gelir bize.